Şimdi arkadaşlar, selam millet, ben Fırat ve bugün sizlerle beraber kaç günden beridir Brawl Stars videoları gelmiyor. Bugün ilk önce bir çift hesaplaşma atacağım. Burada Sprout'la mı oynasak? Şu Piper'ı ben bir şey yapacağım. on beş rütbeye çıkartacağım ya. Artık bana yıldız puanı lazım arkadaşlar. Uy. Şimdi Piper uzaktan vurduğuna göre ben de uzaktan vururum. Tekte aldık. Goku. Goku. Dur dur, sakin ol. Sakin ol. O benim altımda. O benim alt, koruma altımda değil. Ya burada varmış ya. Ya boşuna almayı unuttum onu ya. Abi ciddi misin? Onu ben alsam çok iyi olacak. Ya oğlum. Hmm, uf. Bu nasıl bir hard'tır? Vuy. Biliyordum orada olduğunu. Allah dur. Şey, tuşu tutamadım. Hadi alırız onu. Alırık alırık alırık. Boşuna geldi. Manager manager. Ölüyordum ha. yetmiş sekiz canlan kurtar. Allah. Ben şunu alabilir miyim? Goku. Sen bir geber ya. Ultimi atarım. Biri varsa. Hadi bay bay. Bak. Gördünüz mü yarasaları? Mortis'in yarasaları çıktı oradan. Dur abi. Gel lan buraya. Allah dur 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 dur. Bu fena vurur. Bu fena vurur. Oğlum dur. Beni öldürmemem, öldü, öldürmemeleri lazım. Üf. Tek vuruşta Jesse'yi gördünüz mü? Şunu alak ya. Değil mi hani? Şunu alak biz. Allah. Burada sekizlik bir tane Piper var. Görmüyorsanız ne diyeyim? Ya şunu alırsak çok iyi olacak. Ya sen kime sıkıyorsun orada? Kimi sıkıyor? Allah. Ya hayır. Dur arkadaşlar. Sessiz olur musunuz? Uy. Ben şunu şöyle bir alayım hemen. Tek attım. Üf, görüyor musunuz? Ben nasıl oyun oyuncuyum be? Abi efsane oynuyorum arkadaşlar. Neyse. Ve on beş rütbe oluyor Piper. Tam üç yüz oldu ha. Üf. yüz seksen dört tane jeton. Abi. Ve on sekizinci kademeye geldik. Bir tane savaş kutusu açıyoruz. Gene bir şey çıkmadı. Sonraki hedef mega kutuya yaklaşıyoruz. İkinci şey de yapacağız. Şimdi görev yapacağım bugün.
Bir maç kazan. Büyük oyun modunda savaş. O zaman Shell alacağım tabii ki de. Başka ne alabilirim ki? Dipten fena vuruyorum. Evet, dipten fena vuruyorum. <laughs> Tamam. Ücretsiz değil mi bu? Aynen ücretsiz. Oyunlarımız ücretsiz oldu. Supercell'in getirdiği bir güncellemeyle. Shelly mi? Şimdi ayvayı yedik abi. Cidden şimdi ayvayı yedik. Jessie çok fenadır arkadaşlar. Almamız lazım Jessie'yi. Abi atma ultini işte. Yok ha. Bir ooo! Supercell'e bak sen. Sürede var. Abicim. Abi abi çok fena vuruyor, çok fena vuruyor. Ben şöyle bir ortaları açacağım ya. Açtım ortayı. Onun görmemesini sağlamak istiyorum. Köşeye kaçma. Köşede sıkıştırmamız lazım onu. Yok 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 yok, bu maçı kaybettik biz. Vurma. Yok. Yok yok yok. Noob'larla oynuyorum. Ya bunu, bu nasıl bir ses oğlum? Dünyada böyle bir ses görmedim ya. Abi tamam, çok iyi vuruyoruz. Çok iyi. Gel lan buraya. Ha, ilk ölüşümü yaptım. Diğer adamlar kaç kere öldü. Hatta hesabı yok. Birazcık hızlı gitmem lazım. Tamam, ilk yarımızı indirdik. Vurma, vurma, vurma. Ah be, bari üçüncü vuruşu yapsaydım arkadaşlar. İzin vermiyor. Yok yok, kaybettik. Aynen. Kaybettik. Kesin kaybettik. Aynen. Yok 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 yok, boşuna uğraşmayız. Cidden kaybettik. Koşarak kaybettireceğim. Uy. Ah be, ciddi. Kaybettik. İşte zaman ödülü. yirmi ne oğlum ya? Neyse. Şimdi bir bul olsam var ya, hadi ben olayım ya. Ben olayım abi. Jessie ise biz bittik. Tamam, noob bul. Tamam, efsanevi var. Jessie var, çok iyi. Daryl var. Ben varım, Bull var olarak. Tamam, bu maç bizde kesin abi. Ya gel şuraya.
Hadi bir Daryl bir şeyler yap. Daryl da gitti. Gitmiyor. Şu yanları açak oğlum. Yok bu maç da bitecek. Abi bu ne ya? Hadi bir şeyler. Yapıştır ultini adamsın. Tamam çok iyi. Ya bir kere bile vuramadım şuna. Ne oldu? Uy. Tamam çok iyi. Ah be ben öldüm. Ne? Ciddi misin abi? Gizemli biri var orada bekle. Sosis Jopi? Sosis Jopi. Abi Sosis Jopi. İlk defa görüyorum ben bunu. Yey kazandık. <laughs> Uy. Çok yoruldum. <laughs> Evet çok yoruldum. Uy yüz kırk. İyi. Çok iyi çok iyi çok iyi. Bir maç kazan. Büyük oyun moduna savaş. Altı maç kazan. Dynamike ile oyna. Dynamike. Ya ben bile olamadım. Yeter ya. Azıcık da ben olayım ya. Bu taraf bende abi. Sıkıntı yok abi. Yalnız çok kasıyor ha. Köşeye girmesin. Köşeye girsin abi ya. Allah beni nasıl aldın ya? Ay görmedim. Yalnız Sosis Jopi'yi gördünüz mü orada? Daha demin maçta. Adam gizemli ya. Kim bu ya? Kim bu Sosis Jopi? Çıldıracağım. Oğlum bak gibi. Ya bari bir tane mermi değdirseydin ya. Kaç kere öldüm ya ben? Sekiz kere ölmüş olabilirim. Pardon. Yorumlara yazın. Üf, fena vurdum ya. Lan geri öldürme yeter. Sakın bana ultini atma. Uf tamam. Boş atma. Bak öldürme. Öldürme. Lan yeter yeter. Tövbe la.
Man the face. Yap. Ah be. Bir kere vursaydım. Cık, maalesef kaybettik. Hayır. Tamam abi ya. Keşke Shelly de güzel oynasa. Tamam köşesi köşesi sıkış. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Hadi be alırız değil mi? Alırız herhalde. Koşa koşa gidiyorum abi. Yo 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 kaybettik. Maalesef. Dünya bir hayalim. Ya oğlum bir, te, bir kere de ben olayım ya. Üf ben oldum abi. Dur abi şuraya saklanacağım. İnşallah beni bulamazlar. Dur onlar bana hiç tanımıyor. Hadi be kazanayım şu maçı. Hadi be. Kazanayım ya.
Abi. bir sıfır ve kazanıyorum. Basit ya. <laughs> Ne oldu? İşte. Neyse. Bunu da kazandık. Çok iyi. İçeride oynayacağım. Ben olayım lütfen. Neyse. Jesse mi? Yok hayır. Brawl Stars sesi mi? Tamam. O Tropic Sprout var bizde. Ha, Tropic Sprout yerinde. Yok abi, boş boşuna girdik. Şimdi şuraları açak ya. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Ya oğlum gene videoyu bitiremiyorum ya. Bak mobizen dokunamıyorum. Allah Allah. Beni nasıl görüyorsun? Headshot. Allah. Ya bari şeyini öldürseydim. Bu ne ya? Bak gene kurdu. Çıldıracağım. Kaybettik. Ey nasılsın dostum?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim ya. Dalma.
Gitme gidiyorum. Arkamı dönmeden. Hiçbir şey demeden. Bye.
Artık buradan geçmek ücretli. Ücretini ödeyeceksin. Ölüm gördüğün gibi. Ödüy beni. Bana ne sıkıyorsun ya? Vurmuştum ama. Vurmuştum. Neyse bay bay. Görüşürüz. Bay bayını ha. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Görüşürüz.